Selamünaleyküm arkadaşlar. 6 Temmuz 2024 Salı günündeyiz. Köyümüzde çok güzel bir hava var. Sıcaklık da biraz yüksek derece olarak. Şu an Sığır Yolu mahallesindeyim arkadaşlar. 2020 Elazığ depreminden hasar alan evlerden bir tanesi. İncir ağaçları arkadaşlar. Şöyle incirini de çekeyim. Gördüğünüz gibi yavaş yavaş olmaya yüz tutmuş durumda. Video çekiyorum abi. YouTube'a. Yok, su yaptık onu abi. Yarın paylaşacağım inşallah. Bize nasip oldu abi, evet. Bir 10-15 yıl oluyordur. Evet. İnşallah bundan sonra da devam abi. Durmak yok. Hizmete geldik. Aynen öyle. Hizmet etmeye geldik. Görüşürüz abim. Allah'a emanetsin. Allah razı olsun abi. Sağ olasın. Az önceki konu arkadaşlar, burada su patlağı vardı yıllardır. Bu sene arızayı bulup tamiratını yaptık. Şu an deneme süresinde boruyu açık bırakmış durumdayız. Bugün kapatıp köylülerimize de bilgi vereceğim inşallah. <clears throat> Çünkü sular Şekir Abacıgil'in ev, rahmetlik Mehmet Ali Dayıgil'in. Allah mekanlarını cennet etsin. Ondan sonra yukarıda 2023 deprem evi, depremde hasar gören rahmetlik Mehmet dayı vardı. Amogil'in Mehmet Başdemir. Onun evinden çıkıyordu. Son zamanda Nenemgil'den ve şu öndeki evlerden su çıkıyordu. Bu suyu tamiratını 2 gün önce yaptık. Şu an su kesilmiş durumda. İçme suyuydu arkadaşlar. Boru kırıktı. Açıp tadilatını yaptık.
Hadi gelin aşağı.
Nasılsın hanım abla, iyi misin? Video çekiyorum, Allah razı olsun. Çok şükür. Görüşürüz, Allah'a emanet ol. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Hayırlı sağlıklı günler diliyorum. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Selam ve dua ile.